Bizim buradaki en büyük açmazımız imar planlarımız. İmar planlarımızla ilgili çok soru geliyor. Biz Beşiktaş İmar A Ş'yi kurduk. Dönüşümün önündeki sorunları ortadan kaldırmak, burada insanlara danışmanlık hizmeti vermek. Bütün bu sorunlara rağmen, ön görünüm, geri görünüm, sit alanı, şu bu bir sürü soruna rağmen insanları doğru bilgiyle donatmak için arkadaşlarımız yirmi dört saat bütün kat maliklerini, burada yaşayan bütün vatandaşlarımızı teker teker dinleyip sorunlarının nasıl çözüleceğini, hangi yöntemle çözüleceğini ifade etmeye çalıştılar, çalışmaya devam ediyorlar, devam da edeceğiz. Bize muvaffakatnamelerini vermiş, güvenmiş, bu süreci Beşiktaş Belediyesi yönetsin, garantörümüz Beşiktaş Belediyesi olsun diyen bütün komşularımıza da teşekkür ediyorum.